KÜRESEL PROJENİN TAŞERONLARI SANİYE SANİYE GÖRÜNTÜLENDİ. Teröristlerin hendek kazıp yola barikat kurarak güvenlik güçlerini pusuya düşürme çalışmaları havadan görüntülendi. İşte Diyarbakır'dan dehşet verici kareler. Diyarbakır'da teröristlerin hendek kazıp yola barikat kurarak pusuya düşürmeye çalıştıkları güvenlik güçlerine yönelik silahlı saldırıları helikopterden görüntüledi. Görüntülerde Sur ilçesi ara sokaklarda ellerinde uzun namlulu silah ve roketatar bulunan terör örgütü PKK mensuplarına yönelik operasyona ilişkin anlar yer alıyor. Gruplar halinde hareket edip köşe başlarında mevzilenerek güvenlik güçlerine pusu kurmaya çalışan teröristler, zırhlı polis ekiplerine uzun namlulu silahlar ve roketatarlarla saldırı gerçekleştiriyor. Güvenlik güçleri ise teröristlere müdahalede bulunuyor. 15 kişilik gruptan oluşan teröristlerin sivil vatandaşların araçlarını gasp ederek yolları kapattığı, iş makinesiyle hendek kazılırken gözcülük yaptığı da açıkça görülüyor. Teröristler evlerin damlarında dolaşıyor, emniyet güçlerini gözetleyerek pusu kurmaya çalışıyor. Hainlerin ara sokaklarda silahlı şekilde dolaştıkları ve şarjörlerine fişek doldurdukları da görüntülerde yer alıyor. Köşeye sıkışan teröristler kendi aralarında konuşurken güvenlik güçlerini oyalamak düşüncesiyle polislerin olduğu noktaya rastgele ateş açıyor. Bu arada Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nden konuya ilişkin açıklama geldi. Üzerinden Suriye Arap Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı mühürlü geçici kimlik çıktığı belirtilen teröristin vurulma anı da görüntülendi ifadelerine yer verildi. Ayrıca olay yerine yapılan çalışmalarda ve etkisiz hale getirilen teröristin üst aramasında bir uzun namlulu silah, 6 şarjör, 201 kovan, 2 el bombası, 2 roket atar ve çok sayıda mühimmat ele geçirildi.